Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da nasıl sunucu değiştiririz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımı desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa lütfen kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, benim sunucum şu anda Kuzey Amerika'da. E, şimdi bunu nasıl Avrupa yapacağız göstereceğim. Ondan önce, ondan önce size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer Kuzey Amerika'daysanız hiçbir sıkıntı yok. Bunu Avrupa olarak sayıyor. Yani rank kasan arkadaşlar için söylüyorum. Kuzey Amerika'daysanız bunu Avrupa olarak sayıyor. Size şuradan hemen göstereyim. Ben Kuzey Amerika'da attım birkaç el. Ve gördüğünüz gibi hepsi Avrupa sayıldı arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok eğer Kuzey Amerika'daysanız, e, Kuzey Amerika'daysanız söyleyemedim, kusura bakmayın. E, Avrupa yapmaya gelince ayarlara girdiniz. Ayarlar butonu bakın e, şurada. E, ona basın. E, şurada gördüğünüz gibi çıkış yap var. Ona basın arkadaşlar. E, tamam. Ve biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ana sayfası geldi. Buradan şu gördüğünüz tamir et butonu var arkadaşlar. Ona basın. Ve şurada gördüğünüz e, zaten burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt şuradan tamama basın. İşlemci düzeltildi. Lütfen oyunu yeniden başlatın diyor. Hemen şöyle tamama bastım. Ve geri oyunuma girdim arkadaşlar. Ana sayfası gelince e, ben videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Videonun kısa ve net olmasını istiyorum. Siz de kolaylıkla öğrenin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ana sayfa geldi. Şimdi buradan e, direkt e, Facebook ile giriş yapıyorsanız ona basın. E, buradan devam edelim. Bekliyoruz. E, ben hesabımı girip hemen geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabıma giriş yaptım ve sunucum gördüğünüz gibi Avrupa oldu. E, bunu e, ne zaman isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. E, eğer Kuzey Amerika'daysanız hiçbir sıkıntı yok. Avrupa olarak sayıyor. Ama diğer sunuculardaysanız bu sizin için hem oyununuzu oynatmaz ve oyun içinde kasmalar olur eğer diğer sunuculardaysanız. Bunu sürekli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne zaman sunucunuz değiştiğinde oyundan e, ayarlar kısmından çıkış yaparak sonra tamir et butonuna basarak geri hesabınıza giriş yaptığınızda sunucunuz her zaman Avrupa olur arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir sıkıntı olmuyor ve oyun içinde kasmalar tamamen gidiyor arkadaşlar ve böylece oyununuzu rahatça oynayabilirsiniz.
Eğer bu video işinize yaradıysa arkadaşlar lütfen kanalıma desteklerseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için siz çok önemlisiniz. E, zamanla büyüyüp hemen e, bir aile olalım sizinle beraber. Büyük bir kanal olma yolunda sizlerin sayesinde devam ediyorum. Sizlere bunun için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer video işinize yaradıysa lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Zombie Apocalypse.